Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ve yeni bir konuyla ben geldim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayattan umduğunuzu buluyorsunuzdur. Ben ne yazık ki rüzgar yüzünden video çekemiyorum. <laughs> Ağlayacağım. Rüzgar o kadar şiddetlendi ki hemen yerimi değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü sesim duyulmuyor sonra. Arkadaşlar, ben işlerimin bir kısmını yaptım. Hatta şöyle küçük küçük video çektim. Siz onları izleyin. Sonra gelin hep birlikte bugün Türkiye'deki yerel rüzgarlar hakkında biraz konuşalım. İşte bu rüzgarlar nedir, nasıldır, ne yapar, ne eder diye. Bir de şunu söyleyeyim hemen. Ben konu seçimi yaparken daha çok şuna dikkat ediyorum. Örneğin
benim videolarımı izleyen herkes sonuçta ÖSYM'nin hazırladığı bir sınava, memurluk sınavına ya da üniversite sınavına hazırlanmadığını düşünüp bu konuları seçiyorum. Çünkü zaten coğrafya hayatın içinde olan bir bilim.
Diyorum ki konularımı öyle seçeyim ki hani siz de bunları izlediğinizde ne sıkılın ne de ben boşuna dinledim, boşuna izledim modunda olmayın. Çünkü normal hayatta da işte bazen söylediğim şeylere şuna çoğunlukla dikkat ediyorum. Sizin de işinize yarasın istiyorum. Şunun tipini. Peki sana ne demeli kızım? Ha? Burada ne işin var senin? Küçücük boyum var, türlü türlü huyum var. Şşt, bak bakayım. Bana bak. <gasps> Tamam. <laughs> Dur. Hop. Hadi bakalım. Çıkılmaz oraya bak. Korktun mu sen? Gel öpeyim bir tane. Gel öpeceğim. Oh. Siz ne yapıyorsunuz? Hı? Rahat bırak beni. <laughs> Tamam gel gel seveyim azıcık. Ama işlerimi yapmam lazım. Hı? <laughs> Tamam bitti bitti. Bu kadar eğlence yeter. Hadi bakalım. Oh, şampiyon sakin ol. Teşekkür ederiz hatunlar. Şurada küçücük, fıçıcık, içi dolu turşucuk biri var. Ona su vereceğim şimdi.
Haydi bismillah. Şşş, tamam şampiyon, sakin ol. Biraz daha yakına koymak isterdim ama korkuyorum. Çünkü bunu yeni aldık. Döver mi? Bir şey mi yapar bilmiyorum. Huyunu. Ama çok tatlı bir şey. Bunun şimdi ponçik ponçik çocukları olacak inşallah. Bir tane almıştık aslında biz ama o öldü ne yazık ki. Al bakalım. Böyle daha rahat içersin. Şimdi seneye güzel güzel yavrular olacak inşallah. Tipe bak. Çok tatlı ya. Burada kimler varmış? Yalnız Tayfun Bey de bugün kaçmış. Hep çamura bulamış kendini. Sen orada ne arıyorsun fıstık? Ne yapıyorsun orada? <laughs> Tayfun, seninle hiç barışamadık sanırım. Değil mi? Elleyebilir miyim? Azıcık. Vallahi ısıracak gibi duruyor.
Kare kız doğum yaptı.
Ben şimdi hiç emmemiş. Emmesi için ona yardım edeceğim. Bakalım bakalım tipini. Gel suratını görelim. Hadi ama. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gel bakalım. Gel bakalım. Minnoş, dönmemiz gerekecek. Hadi bismillah. Şş, annesi dur. Annesi dur bakalım. Dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Şimdi kap memeyi bakayım. Hadi bakalım. Adama. Oy, tutmuyor. <laughs> Tutsana çocuğum. Tutsana minnoş. Hadi bakalım. Bakalım belki süt gelmiyordur o yüzden. Yok, süt de geliyor. Gel. Gel çocuk. Gel bakalım. Annenin memesi orada mı be? Hadi. Tuttu. Aferin sana. Aferin sana. <laughs> Hayır, bırakma. Bırakma. Bırakayım mı seni? Bıraktım. Ay, tamam. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Gel bakalım. Özür dilerim. Gel. <laughs> Ve başardık. Doydun mu sen? Doydun mu sen? Doydun mu? Sen doydun mu artık, tutabiliyor musun memeyi kendi başına? Koca bir oğlan mı olacaksın sen? Koca bir oğlan mı olacaksın sen? Bak anne yanakları kurutmuş. Öpeyim mi bir tane yanaktan? Öpeyim mi bir tane yanaktan? Öpmeyeyim mi? Öpeyim öpeyim. Çok tatlısın. Hem biliyor musun annen kaç defa düştü. Sen daha buradayken, tamam mı? Annen su içmeye gidiyordu, düşüyordu, ayağı kayıyordu, düşüyordu, buzda düştü. Ama şükürler olsun sana bir şey olmadı. Geldin. Ya hoş geldin.
Bak bak artık memenin yerini öğrendi ya. Emmeye geliyor. <laughs> Diğer inek izin vermedi. Gel bakalım. Hey hey hey. Vurma. Gel bakalım. Kış. Fıştık. Güzel yavrun oldu güzel. Hadi gözün aydın. <laughs> Teşekkürleştik biz de. Şimdi arkadaşlar rüzgar nedir? Nasıl oluşur? Rüzgarlar yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru yatay yönlü hava hareketleridir. Bunlar böyle olunca rüzgar oluşuyor. Rüzgarlar denizlerde daha hızlı eser, karalarda ise denizlere oranla daha yavaştır. Çünkü karalarda işte sürtünmenin, şunun bunun etkisi olur. Mesela rüzgarların yıl içinde hani böyle esme sıklığı var ya, onlara arkadaşlar rüzgar frekansı deniliyor. Rüzgar frekansları da var ya hani sorularda bazen karşımıza çıkıyor. Onları da rüzgar gülüyle gösteriyorlar işte. Başka böyle kitabi bilgileri ben unutabiliyorum arada. Bunları açıklamalar kısmına yazarım. Okursunuz sınavda olur da kelime falan karşınıza çıkarsa diye. Türkiye'yi etkileyen yerel rüzgarlar hakkında konuşayım. Bunlar arkadaşlar meltemler. İlk önce meltemlerden başlayayım. Meltemler nasıl rüzgarlardır? Yağış getirmiyorlar. Sonracığıma hafif esen rüzgarlardır ve estikleri yerden isimlerini alırlar. Şimdi meltemler de kendi içinde 4 gruba ayrılıyor. Deniz meltemi, kara meltemi, vadi meltemi ve dağ meltemi olmak üzere. Hemen size deniz meltemi nedir onu açıklayayım. Deniz meltemi arkadaşlar, şimdi karalar daha çabuk ısınır, daha çabuk soğur denizlere göre. Ve gündüzleri karalar daha çabuk ısındığı için buralarda alçak basınç merkezleri oluşuyor. Denizlerde ise yüksek basınç merkezleri oluşuyor. Rüzgar zaten nasıl oluşuyordu? İşte yüksek basınç merkezlerinden alçak basınç merkezlerine doğru yatay yönlü hava hareketleriydi. Yani denizden karaya doğru bir rüzgar söz konusu oluyor. Buna deniz meltemi deniliyor. Zaten estiği yerden ismini alıyor demiştim. İkinci olarak kara meltemi. Kara meltemi ise arkadaşlar şöyle akşamları, işte geceleri yani <laughs> akşamları geceleri işte denizler karalara göre daha sıcak oluyor. Yani alçak basınç merkezi oluşturuyor. Karalar ise çabuk soğudukları için yüksek basınç merkezi oluşturuyor. Yani yüksek basınçtan alçak basınca, karadan denize doğru bir hava hareketi oluyor. Şimdi buna da kara meltemi deniyor. Şimdi geldim vadi meltemine. Vadi meltemi arkadaşlar, vadilerin iç kısımları sabah yani gündüzleri <laughs> güneş doğduğunda, niye böyle cümleler kuruyorum onu da bilmiyorum. Gündüzleri güneş doğduğunda hani güneş ışınlarını böyle fazla alıp hemen ısınamazlar. Dağ yamaçları daha çabuk ısınıyor vadi içlerine göre. Vadi içlerinde yüksek basınç merkezi oluyor. Dağ yamaçlarında ise alçak basınç merkezi.
Ve vadi içlerinden dağ yamacına doğru bir hava hareketi oluyor. Buna da vadi meltemi deniliyor. Geceleri ise bu olay tam tersi. İşte hani karalar erken soğuyordu ya. İşte dağların o yamaçları hemen soğurken vadi içinde ısı hapsolabiliyor. Ve böylelikle aha rüzgar. Ben rüzgardan ne kadar kaçsam rüzgar beni bırakmıyor. Vadi içleri daha sıcak olduğu için ve dağ yamaçları soğuk olduğu için dağ yamacından, yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava hareketi oluyor. Buna da dağ meltemi deniliyor. Meltemler bu kadar. Şimdi geldim sıcak yerel rüzgarlara. Sıcak yerel rüzgarlar arkadaşlar ülkemizin güneyinden gelen rüzgarlardır. Neden? Çünkü bizim ülkemizin konumundan dolayı aşağıdan gelen rüzgarlar, yani güneyden gelen rüzgarlar ekvatora daha yakın olduğu için bize sıcak hava getirirler. Kuzeyde, yani kutuplara daha yakın olan bölgelerden gelen rüzgarlar da soğuk hava getirirler. Ben şimdi sıcak havadan bahsedeyim. Bunlar arkadaşlar lodos, kıble ve samyeli. Samyeli arkadaşlar diğer ismi ise keşişleme olarak da geçiyor. Bunu da bilin isterim. Lodos ise daha çok hani deniz üzerinden geldiği için bize yağış getiriyor. Kıble güney sektörlü bir rüzgar. Şimdi geldim soğuk yerel rüzgarlara arkadaşlar. Bunlar ise karayel, yıldız ve poyraz. Bunlar arasında poyraz kara kaynaklı olduğu için daha çok kuru soğuk getiriyor. Yağış getirmiyor. Ama şöyle bir şey var. Karayel ve yıldız denizler üzerinden geldiği için ülkemize yağış getiriyorlar. Bir de ÖSYM'nin hem alanda sorduğu hem de KPSS'de sorduğu fön rüzgarı var. Arka rüzgarları dağları aşarak yamaçtan aşağı inen sıcak rüzgarlardır. İşte bu rüzgarların da böyle bir sürü etkisi oluyor. Hemen onlardan birkaç tanesinden bahsedeyim. Geri kalanını da yazarım. Okursunuz. Video fazla uzun olmasın, sizi sıkmasın. Örneğin sıcak oldukları için geldik, hani yamaçtan aşağı indikleri için sıcak bir etki oluşturuyor fön rüzgarları ve geldikleri yerin havasını ısıtıyorlar. Karların erken erimesine sebep oluyorlar. Şimdi bu konuyu böyle çektim ama hani sizin karşınızda böyle bir dağ var. Benim telefonu tuttuğum arada <laughs> titriyor elim. Rüzgar falan esiyor ama şey yapacağım, bir de harita koyacağım ben buraya, böyle gideyim evde. Hani o rüzgarların nereden geldiğini bir de harita üzerinden görün istiyorum. Öyle en azından sizin için faydalı olur diye düşünüyorum. Videolarımı boşuna izlemeyin istiyorum. Hani köy hayatımı merak ediyorsanız bunu izlemiş olursunuz. Onun eşliğinde de bilgi de edinmiş olursunuz. Ben böyle istiyorum. Çünkü vaktinizi, herkesin vakti değerlidir. Vaktinizi böyle bir şeyler izlerken bile boşa harcamayın istiyorum. Kaliteli şeyler izleyin. Ve videoyu beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.